Herkese selam ballarım. Bugün size Colorido'nun yeni doğal renklerinden göstereceğim. Gerçekten bayılarak kullandığım bir marka. Özellikle bu kontürlü olan şeyi çok seviyorum. Yani ben sık sık bunu kontür olarak kullanıyorum ama siz bunu far olarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dibi gelmiş yani artık ürünün. Ve o kadar güzel ki çok güzel kokuyor. Bu arada kakaolu kokuyor. İlk aldığım ürünü buydu bu arada. İlk kullandığım ürünü. Daha sonra da bu iki tane renk geldi. Bunu ayrı, bunu ayrı inceleyelim. Aslında bunun tanıtımını yapmıştım ben Reels olarak ama size şimdilik bu pembe olanını göstereceğim. Şimdi hızlı bir şekilde dışarı çıkacağım. O yüzden de bir göstermek istiyorum. Hafif bir makyaj yapalım. Yani şu görünümü nasıl hızlı bir şekilde değiştiriyor onu göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bunu tırnaklamışım zaten. Bu böyle şeker pembesi gibi bir renk. Linklerini de aşağıya ekleyeceğim zaten. Şöyle alıyorum. Tırnaklarımı kestiğim için artık daha kolay. İlk önce dudaktan başlayayım. Şöyle çok pratik. Bu arada çok hafif bir fondöten sürdüm. Güneş kremi. Minnacık bir fondöten. Dudaklarım bu ara aşırı kırıyor. Suyu az içtiğim için. Bakın şöyle 2 dakikada ve organik içerikli. Şimdi bir allık olarak uygulayacağım. Siz far olarak da uygulayabilirsiniz bunu. Fakat ben şu anda hem allık hem de dudak için uygulayacağım. Böyle elimle pıt pıt, böyle az makyaj yapmayı sevenler için hele de bence biçilmiş kaftan. Maskara sürmedim. Sadece eyeliner uyguladım. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Şöyle pıt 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 pıt. Şöyle 2 dakikada böyle tam yaz makyajına uygun bir makyaj. Ya o kadar güzel ki bu pembe olanına ayrı aşık oldum. Şöyle de bir size göstereceğim. Şöyle pembiş bir rengi var. Şöyle tekrar süreyim. Şöyle bir rengi var bakın. Bu herkesin dudakta duruşuna göre değişecektir tabii ki. Şöyle uzaktan da tutayım. Kimisinde daha pembe, kimisinde daha belki dudak renginize göre morumsu olabilir. Değişkenlik gösterebilir. Ben pembe far sevmediğim için hem buralarımda hem buralarımda kullanıyorum. Aynı zamanda ya elinizde de çok kolay bir şekilde yedirebilirsiniz. Çünkü kimyasal hiçbir şey içermiyor. Ve şeker gibi kokuyor. Maskaramızı da sürelim ve çıkalım. Az makyaj, öz makyaj.
Hiçbir şekilde zarar vermeyen, böyle kimyasal ürün kullanamayanlar için gerçekten harika bir ürün. Ben bu rengi de ayrı göstereceğim sizlere ama aydınlatıcı olarak uygulayabiliyorum. Şöyle onu da göstereyim. Ya bunu dekolteye bile böyle yazın uygulayabilirsiniz. Bunu far olarak aslında uyguluyorum. Geçenki videomda öyle uygulamıştım ama şuralara böyle bir hafif turuncumsuluk, aydınlık versin istedim. Açıkçası 2 dakikada değişiyorsunuz ve daha böyle fresh, güzel bir görünüm oluyor. Sadece rimel, eyeliner ve Colorido'nun bu pembiş güzel rengiyle. Kendinden ışıltılı bir cilt. Kim istemez ki bence. Doğal ve güzel içeriği olduğu için biraz fiyatı pahalı gelebilir ama mutlaka deneyin, alın, bakın yani. Bence değer. Tekrar şöyle bir göstermek isterim. İçinde zaten Reels'ini çektiğim için de çok daha net görüntüleri var. Elime de sürerken şuradan da, burası da arka tarafı. Bu simli gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi simli değil. Dudaklarımda da göründüğü üzere. Ve makyajım bitti. Bir sonraki videoda da üçünü birden kullanalım. Hem kontür hem pembeyi hem bunu kullanalım. Bakalım nasıl bir görünüm elde edeceğiz. Bakalım daha yakından böyle sohbetli bir şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdilik öpüyorum hepinizi. Mutlu kalın. Hoşça kalın.